Tekbirle başlayan yiğit gecesi, oldu hainlerin ağıt gecesi, göklere yazıldı şehit gecesi, salalarla geldi müjdeli haber.
Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
Zulme karşı bir yay gibi kurulduk, uçaklarla, füzelerle vurulduk, kanımızla abdest alıp doğrulduk. Yeniden canlandı Bedir'le Hayber.
Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
Kimdi bunlar? Divane mi, deli mi? Kimse durduramaz iman selimi. Boğaz Köprüsü'nde boğduk zalimi. Düşmana ders oldu bu kutlu zafer.
Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
Hurşitler, Gülşahlar, Hasanlar vardı. Özü halis demir insanlar vardı. Canını göndere asanlar vardı. Yiğitler aşkına başlasın mehter.
Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
Kükreyince genç ihtiyar aslanlar, süt dökmüş kediye döndü korsanlar. Konuştu tarihe mühür basanlar. Ölümüne deyip yürüdü rehber.
Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
Yalın kılıç daldık Allah aşkına, nasıl da kaçıyor bakın şaşkına. Orçoklar kuruldu şehit köşküne, cennete yükselmek ne güzel kader.
Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
Orman gibi gümrah gür oldu canlar. Külliye önünde bir oldu canlar. Bedenden kurtulup hür oldu canlar. Ezan sesleriyle süslendi seher.
Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.